Türkiye'nin en büyük kalp sağlığı platformuna hoş geldiniz. Bu kanalda kalp sağlığınızla ilgili merak ettiğiniz tüm sorulara cevap bulacaksınız. Aynen bu videoda olduğu gibi. Bu videomuzun konusu kalp krizinin tedavisi. Kalp krizi geçiren bir hastanın seyri nedir? Tedavisi nasıl yapılır? Anjiyo nedir? Bu videomuzda bunların hepsine cevap bulacaksınız. Daha önceki videolarımızda kalp krizinin sebeplerinden, tanımından, birçok parametresinden bahsetmiştik. Kalp krizinin tedavisi başlı başına bir tedavi. Önce daha önce bahsettiğim gibi ikiye ayırmak istiyorum. Kalp krizi, kalp spazmı. Bakın kalp damar hastalıkları demedim. Kalp damar hastalıklarının ilk başvuru formu kalp krizi ise tedavisi ayrı ama ara ara olup geçen nefes darlığı ya da aile öyküsü vardır ya da herhangi bir şikayet yoktur. Yaptığımız testlerde damarla ilgili problem tespit etmişizdir. Anjiyoya almışızdır. O durum farklı. Kalp krizi ivedi bir durumdur. Acil bir durumdur. Kalp krizi ve kalp spazmı olduğunda kişi hemen anjiyo alınır. Kalp krizinde ilk 2 saat, kalp spazmında ise ilk 24 saat içerisinde anjiyo alınmalıdır. Daha önceki videolarımızda kalp krizi, kalp spazmının ayrımından bahsettik. Damarda bir plak vardır. Kalp krizinde bu plak yırtılmıştır. Damara kolesteroller saçılmıştır ve vücut da bunu tamir etmek için burayı pıhtıyla kapatır. Kapatınca da damardaki akım tamamen gider. Damardaki akım gidince bu damarın beslediği kalp alanları ölmeye başlar. İşte ölmesin diye henüz canlıyken bu damarın açılması gerekir. Damar açıldığında kalp fonksiyonlarında hiçbir düşme olmadan kişi yeniden hayata dönebilir. Bu yüzden kalp krizinde anjiyo tedavisi hayati önem arz etmektedir. Kalp krizi geçiren birinde damar tıkanıklığı zaten vardır ve ani gelişmiştir. Kişi hemen anjiyo alınır. Damara genellikle öncesinde bir balon yapılır. Balon işlemi yapılıp damardaki akım tekrar sağlanır. Ama o plak yırtık bir şekilde orada durmaktadır. Genellikle sonrasında bir stent de yerleştirilir. Yani kalp krizinde genellikle tek başına balon tedavisi yeterli değildir. Bazen hastalarımız bunu söylerler. Hocam sadece balonla açılmıyor mu? Eskiden sadece balon vardı ve ilk bir ayda damarın tekrar tıkanma riski %50'lere çıkıyordu. Stent takılmadığı durumlarda tekrar kriz geçirme riski yüksek olabiliyor. İlaçlı balonlar adını verdiğimiz yeni nesil işlemler ile artık bazen stente gereksinim duymadan ilaçlı balonlarla açabiliyoruz. Ama kalp krizinin tedavisinde genellikle balon anjiyoplasti adını verdiğimiz işlem ve sonrasında stent işlemi vardır. Kişi kriz geçirdiği hastanede anjiyo cihazı varsa o hastanede anjiyo alınır. Kriz şikayetiyle gittiği hastanede anjiyo cihazı yoksa en yakın anjiyosu olan bir merkeze sevk edilir ve bu damar hızlıca açılır. Hasta karşımıza geldi, damarına balon yapıldı ama fark edildi ki 3 damarı 4 damarı tıkalı. Böyle durumlarda bazen bypass kararı da verilebilir. Ama artık girişimsel kardiyolojideki gelişmeler neticesinde kalp krizinde neredeyse hiç bypass yapmıyoruz.
Kalp damar hastalıklarının neredeyse hepsini biz yeni nesil girişimsel işlemlerle açıyoruz. Biz artık kolay kolay hastalarımızı bypass'a sevk etmiyoruz. Artık yeni nesil işlemler standart damar açma prosedürleri haline gelmiştir. Kalp krizi geçirdiniz, anjiyo alındınız, damarınız açıldı. Eğer hızlı bir şekilde bu damar açılmışsa, kalp yetmezliği gelişmemişse, hayati risk ciddi bir şekilde ortadan kalkmışsa genellikle 1 ila 2 gün içerisinde hastaneden taburcu olursunuz. Ama çok geniş bir bölgeden kriz geçirmişsiniz, müdahale için geç kalındıysa ya da kalp yetmezliği geliştiyse böyle durumlarda birkaç gün daha hastanede yatmanız gerekebilir. Hatta bazen ek destek tedavileri gerekebilir. Kalp krizinin tedavisi genellikle hastanede 2 gün sürer. Hasta sonrasında 4 ila 5 adet ilaç ile taburcu edilir ve genellikle 1 yıl boyunca bu ve buna benzer ilaçların kullanılması önerilir. Kalp krizindeki ilaç tedavisi biraz ayrıntılı bir konu. Onu ayrı bir videoda daha anlatacağım. Çünkü bu ilaçlar çok önemli. Bazen hastalarımız kendi kendine ilaç kesme denemesi yapabiliyorlar. Biz damarı mükemmel bir şekilde açsak, hastanede çok mükemmel bir tedavi uygulasak da hastamıza süreç çok iyi anlatılmadığında ya da hastamız süreci kafasında çok güzel bir şekilde oturtamadığında ilaçları kendi kendine kesebiliyor ve tekrarlayan krizlerle karşılaşabiliyoruz. Kalp krizi geçirdiyseniz sizlerden en önemli isteğim şu: doktorunuza sormadan tedavinize bir değişiklik yapmayın. Lütfen takipten düşmeyin. Bir şikayetiniz olduğunda bunu komşunuza, arkadaşınıza değil, bunu doktorunuza anlatın. Çünkü bir kalp hastasının serüveni uzun bir serüvendir ve genellikle kaygılı, endişeli bir serüvendir. Biz kaygı ve endişeyi sevmiyoruz. Biz iletişimi seviyoruz. Biz istişareyi seviyoruz. Kafanızda soru işareti varsa gelin bunu bize anlatın. Kendi kafanızda olayları, ilaçları, tedaviyi, takibi oturtmaya çalışmayın. Gelin beraber oturtalım, yola beraber çıkalım. Kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın.